Herkese yeniden merhabalar. Lord of Island isimli oyunla birlikteyiz. Bakalım neymiş serisine devam ediyoruz. Şimdi hoş, bunun şeyini bilmiyorum. Ah Turkish. Nasıl desem, bu oyunun tarzını bilmiyorum. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. O yüzden biraz sonra göreceğiz zaten. Müziği biraz kısabiliriz. Kısılıyor mu? Bu kısılmış hali mi? Bakayım. Yani okey. Ya da dur bir tık daha açın. Tam sürüm. Başla. Codex. İşte bak Türkçe istiyorsunuz ama Türkçe yapınca da böyle oluyor. Hani bana diyorsunuz ya niye İngilizce oynuyorsun? Niye Türkçe yapmıyorsun? Bu yüzden. Hani şimdi tam sürüm ne şimdi? O nedir? Başla diyelim. Island'dan, adadan başlayalım. Sağlık patron katili. Boss killer. Saldırı gücü. Okey. Başla bakalım. Başla bakalım. Ada ada. Tek başına kılıçlı bir ada mı? Evet. Hop. Ah! <laughs> Dur bakayım, dur. Gaza geldim. Koşmak için Shift veya SD zıpla. Kılıcı kullanma ile ilgili bir şey söylemedin. Ne yapacağım ben şimdi burada? Ha, baskın mı yapıyorum ben? Mağazayı açmak için E'ye bas. Mağaza mı? 4 altının var. Swordsman. Aa! Okçu. Pazarı yenileyebilirsin. Oğlum ha. Takımlarınızın sınıflarına göre pasif yetenekleri etkinleştirebilirsin. Aynı seviyedeki 3 aynı takımı birleştirebilirsin. Bir Swordsman daha, bir de Archer al. İleri. Ha! Ha! Aa, birleştirmedim. İki takım çıktı o yüzden. Koy. Takımları kontrol etmek için Q. Kamerayı sürüklemek için, kamerayı döndürmek için sağ kullan. Tekerleği yakınlaştırmak için kullan. Takım seçmek için, göndermek için sağ.
<laughs> Adayını nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar ki ama? Oradan geliyorlarsa başka, buradan geliyorlarsa başka, şuradan geliyorlarsa başka. Okey, dur bakayım. Oradan mı geliyorlar? Hop! Gel buraya gel. Ben nasıl vuruyorum ya? <laughs> Aa! Güzel. 4 altın daha kazandım. 4 ev var çünkü. 5 büyücüler. Barbarian. Barbar. Gelsinler. Büyücüler gelsinler. İleri. Hı. Nereden geliyorlar ama? Barbarlar. Siz ne yapın biliyor musunuz? Şuraya gidin. Nereden gelecekler ama ya? Ha buradan, ha okey, çizgileri var. Tamam. Siz şuraya gidin. Siz şuraya gidin. Siz şuraya gidin. <clears throat> Oo! Oo! Gelin lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ha? Ha? Kendi vuruyor benimki herhalde ya. <clears throat> Keşke benim niye vurma tuşum yok ama. Aa dur. Dur. Bir yerden daha gelmişler. Lan evi yıkmışlar. Hayır. Aa, hiç aklıma gelmedi ama ya. İki yerden birden gelecekleri. Siz orada kalın ya. Ama büyücüleri... Aynen. Ha, kendi vuruyor. Ben sadece yanında durmam yeterli. Hop. Ama bir yeri gösteriyor bak bana. Büyücüler siz de şuraya ortaya gelin. Barbarlar orada kalsın o zaman. Yapacak bir şey yok yani. Bekle dur bakayım. O buradan da iki tane geliyor. Siz buraya gelin. Okçular buraya gelin. Tamam. <clears throat> 3 tane ev kaldı ama ya. Ha! Ha! Ben sadece duruyorum burada. Öl! Barbarlar güçlü gibi. Siz ne yaptınız? Hallettiniz.
Ne o? O ne? Boss mu? Başka gelen var mı? Yok. Siz şuraya gelin. Siz şuraya gelin. Siz şuraya gelin. Ha, bu başka bir çaldı çünkü herhalde boss geliyor yani. Bir daha bir bakayım ya. Buradan bir gelen var. Çizgiden böyle. Ha, boss geliyor aynen. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Ha? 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 Oha, öleceğim. <laughs> Kaçınma, kritik şans, dayanıklılık artışı. Kaçınma. Ben zaten savaşamıyorum ki, kendi vuruyor yani. Kaçınma yap. Hop, 3 altın daha. Mağazayı aç. Al 2 tane daha kılıçlı al. Yenile K. Bir altın karşılığı yeniliyoruz. Altın kalmıyor o zaman. Bir anlamı yok yani. Hop dur. Siz şuraya gidin. Büyücü siz şuraya gidin. Barbar siz buraya gidin. Okçu siz buraya gidin. Tamam. Koş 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 koş. Herkes yerine. Güzel, eğlenceli oyun ama. Hoşmuş yani. Hayır. Bak yine ama nerede burada çizgi yok ki. Bak. Ama ben bunu bilmezsem nasıl şey yapacağım? Oradan 2 tane geliyor diyor. Bak aşağıda çizgi yok. Burada çizgi yok. Başka hiçbir yerde yok. 2 tane buradan gelecek. Görünen o. Dur bakayım. Değişti mi peki? Sonradan değişiyor mu? Yo. Ben görmemiş olamam ya. Ha!
Bekle. Ha, şimdi ne yapacağız? <clears throat> Şuraya gidin bakayım. Siz buraya gidin. Veya siz ne yapın biliyor musunuz? Şuraya gelin. Dur. Seçsen oğlum şunları. Bir yeri seçtikten sonra başka yeri seçemiyorsun. Siz şurada durun. Oradan gelen var. Oradan yok. Okey. Come on. Ha? Ha? Artistler ha? <laughs> Halk sizi bekler Lord'um. Lord'um. Adı kurtuldu. Evet. Böyle böyle gideceğiz. Tamam. Oyunun mantığını anladık. Oyunu gördük. Bence oyun gayet eğlenceli bu arada. Güzel. Ama çok uzatmak istemiyorum aslında. Bakalım neymişlerin özelliği o. Biraz kısa olsun. Oynanışı gösterelim bitsin. Beğenmeyi unutmadık umarım. Abone değilsek abone olmayı da unutmamışızdır umarım. Kendimize iyi bakıyoruz. Başka oyunlarda görüşürüz. Bye bye.